Öyle söyleyeyim, ne yaptın?
Tamam. Kendini iyi ama ben orada beklerim. Aldığın dönemini al. İyi. Tamam hadi. Markete çabuk git gel.
Mıhrak mıhrak. Monte mıhrak.
Ne lazım?
Deterjan al. Bir de bir tane ekmek al.
Tamam. Tamam.
Şimdilik bunlar yeterli.
Tamam. Tamam.
Hadi dikkatli git, dikkat et.
Kendine dikkat et.
Sen de dikkat et.
Hemen geliyorum.
Tamam. Hadi Allah'a emanet. Hüseyin Bey'le 3 yıldır tanışıyoruz. Biz birbirimizi çok seviyorduk hani ama ailesi hani istemediği için ona engeller koyuyordu. Ve o yüzden hani sürekli engelleri göz önünde bulundukları için istemiyorlardı. Eşim de hani gerek olsun tezgahlarda çalıştı. Yani gecesini gündüzüne kattı hani beni kazanmak için. Şehrini değiştirdi. Benim için buralara kadar geldi. Biz evlendik. Allah razı olsun. Yani ailelerimiz yanımızda olmadığı için de hani ki evimiz kiradır. Kirada oturuyoruz. Onun için de hani kira ödemeyiniz biraz bizi zorluyor. O yüzden hani mutfakta ben çalışırken hani zorlanıyorum, mutfak bana göre olmadığı için. Yani bize göre bir ev olsa, mutfağımda rahat çalışsam, yemeklerimi yapsam hani ben de zorlanmam. Çünkü sandalyeye inip bindiğim için zorlanıyorum orada. Yani eşimin bir sandalyesi var. Onda aküsü hani hemen bittiği için hani gidiyor. Mesela hani bazen düşünüyorum acaba yolda mı kaldı, bir şey mi oldu, endişe ediyorum onun için. Hani ben de gidemiyorum. İki kişi olsa hani biz beraber çıkarız geliriz. Aklımız birbirinde kalmaz.
Ben Hüseyin, Hatay'dan Urfa'ya Ceylanpınar'a geldim. Eşim için memleketimi değiştirdim. İkimiz engelliyiz. Başta aileler karşı çıktı, aileler istemedi, aileler onaylamadı. Ama biz her şeye rağmen, bütün zorluklara rağmen yolumuza devam ettik. Birbirimizi bırakmadık. Biliyoruz ki her şeyin farkındaydık. Hayatta zorluklar elbette vardır, elbette de olacaktır. Ama sevgi varsa engel yoktur diyerek yolumuza devam ettik. Peki şu anda kiradayız. Yani kiradayız, engelliyiz, çalışmıyorum.
Hiçbir gelirimiz de yok. Aileler için en büyük engel maalesef engellilerin engellerini aşabilmeleridir. Peki biz bu engelleri aştık. Çok şükür beraberiz. Çok şükür zorlukları beraber geliyoruz. Her şeyi beraber aşacağız. Ama bazı yerlerde de gerçekten ihtiyaçlarımız oluyor. Mesela ulaşım. Bir tane tekerlekli, akülü tekerlekli sandalyem var. Ben mesela dışarı falan çıktığımda, işlerimi hallettiğimde eşim evde kalıyor. Eşim evde kalınca da onun mesela bahar geliyor, havalar güzelleşiyor, yaz geliyor. Eşimin de dışarı çıkmasını istiyorum. Onun da hava almasını istiyorum. Yani bir tane tekerlekli sandalyem var ama o da aküsü, gücü zayıf olduğu için fazla uzun mesafe yapamıyorum. Günlük şarja taktığım için de bize yetmiyor. Eşim evde kaldığı için ben de kendimi tabii ki haliyle kötü hissediyorum. Onun da dışarı çıkmasını, birlikte beraber çıkmayı istiyorum. Çift kişilik bir sandalye olsa bizim için gerçekten çok iyi olur.
Hüseyin abiyle Güllü'ye bir tane sandalye lazım. İki kişilik. Bir tane sandalyeleri var, arızalıdır. Aküsü bozuktur. Yani istiyoruz ki onlara çift kişilik bir sandalye olsa, beraber çarşıya çıksalar, beraber bir hava almaya çıksalar.
Aşk engel tanımadı.
Baba bana bak.